Eyvah, inci kolyem koptu derken anahtarlık yapmaya karar verdim. Hemen başlayalım. İncilerimi aldım. Anahtarlık aparatım, misina ipim ve incilerin arasından geçebilecek iğnem var. Başlangıç olarak 10 tane inciyi geçirdikten sonra bağlıyorum. Ardından 2 tane inciyi alıp birinciden değil ikinci delikten geçiriyorum. Bu şekilde ikinci sırayı oluşturmaya çalışacağım. Hep ikinci delikten geçireceğim. Evet, üçüncüsünde, dördüncüsünde oluşturdum ve sonuncusunu da geçirirken yanındakinden ve diğerinin tepe noktasından geçiriyorum. Bir tane daha alıp üçüncü sıramı tamamlıyorum ve çapraz şekilde ilerliyorum. Bir yanından bir diğerinin tepe noktasına kadar geçirmiş oluyorum ve bu şekilde yıldız modelim oluşmuş oluyor. Ben inci kullandım. Siz başka boncuk da kullanabilirsiniz. Ahşap da çok yakışıyor. O tarzda modelleri yapmıştım daha önce. Çok beğendiler. Model tamamen bittikten sonra aparatımızı iyice misinayla sabitliyoruz. Sabitledikten sonra şimdi püskül kısmını oluşturacağız. Belli boyutta kestiğim ipi en uç noktasından geçiriyorum. 6 tane ip kesiyorum ve ortasından püskül yapımına başlıyorum. Gizli düğüm tekniğiyle püskülümü bitiriyorum. Belli boyutlarda kendi istediğime göre kesiyorum ve bundan sonrası tarama işlemi kalıyor. Harika bir anahtarlık modelim oluştu. Nasıl buldunuz?